Şurada. O değil mi ya o?
O değil orada. Aa, o değil.
Ha, gelinliği vardı üzerinde, doğru.
Dilek Nur'un gelinliği var yanında.
Tamam.
Çakmak nerede? Çakmak nerede? Nasıl? Gel hazır. Ben bugün 7 yaşına basıyorum.
2004.
2004, 2006.
2006. Tamam.
İyi ki doğdun Dilek Nur. İyi ki doğdun Dilek Nur.
Hadi iyi ki doğdun Dilek Nur. İyi ki Dilek Nur.
İyi ki doğdun Dilek Nur.
Ama yengesi de varmış doğum gününde. Doğum günü kut.
Doğdun Dilek Nur. İyi ki doğdun Nur.
Kızım bu tarafa gel.
Gel.
Hadi bak.
Bıçağı da bırak, saldıracak gibi yapma.
Beni falan vurarsın Dilek Nur.
Nasıl? Naz yanıma gel.
Hadi dans yapın hadi ki. Gel sarıl. Ay.
Kes.
İyi ki doğdun Dilek Nur.
Dilek Nur,
İstemiyorum
İyi ki doğdun.
iyi ki doğdun Dilek Nur.
ben bunu.
İyi ki doğdun Dilek Nur.
Doğdun Dilek Nur. Tamam.
Babandan bahşiş.
Baba izleyebilir miyim?
Aç. Yengeni de çekelim.
Hatıra olur değil mi Murat?
Hı.
Çatal ne istiyorsun ya?
Dilek Nur. Hadi hayırlı uğurlu olsun.
Çatal koy yanına kızım. Oturun oraya. Hadi.
Nasıl da...
Gel Dilek Nur, bir kere öpeyim seni gel. Hadi. Gel de yengesi. Hadi hayırlı uğurlu olsun değil mi? Hadi beni öp. Oh. Oh.
Al sen de pastanı. Ben de seni sonra.
Ben seneye de gelirim ben senin doğum gününe değil mi?
İyi. <laughs>
<laughs> Yenge dersin, seneye dersin.
Çatal şunu al şöyle. Hadi otur oraya yavrum.
8 yaşıma girdim, yengeciğim gel dersin. Oldu mu? Tamam.
Eyvah benim dönüştü. Anne bir şey olur mu?
Olur olur. Seven gibi. Tatlı tabak alamadık da bunları böyle pasta kesim önüne kesmiş pastayı.
İyi iyi çok iyi.
Ben kestim.
Gelinden damada.
Naz.
Burası bizim kent İlköğretim Okulu. Hı. Burası bizim kent İlköğretim Okulu. Birinci sınıf. Yılbaşı Partisi. Birinci sınıf.
Evet. Evet. Bakalım. Evet. Kızımın da öğretmeni. Bu da güzel. Güzel.
Kaç Manolya?